Merhaba canım öğrencilerim. Sizleri çok özledim. Sizler de beni çok özlediniz. Bunu biliyorum. Farkındayım. Ama e, güzel günler bizi bekliyor. Sizleri çok seviyorum. Şimdi yoklama alarak başlamak istiyorum dersime. Evet. Beray Yiğit. Burada mı? Evet, buradasın. Almila Bayram. Çok güzel. Zeynep Armancı. Aferin. Nisa Apaydın. Pelin Eroğlu. Muhammed Emin Pirinççi. Ömer Faruk Akdağ. Aslıgül Kıymaz. Nevranur Barut. Nehir Kızılay. İrem Ertap. Ali Deliktaş. Abdullah Yılmaz. Kayra Aydemir. Elif Naz Çakmak. Hayrettin Işık. Elanur Kınık. Ahmet Ilıcak. Yekta Arazdal. İsmail Utku Açıkgöz. Nisanur Güldal. Uygar Kök. Teşekkür ederim. Herkes burada. Şimdi sevgili çocuklar, ülkemizde hayat ünitesini işledik. Bir de başka açıdan bakmaya çalışacağız. Size çok güzel bir hazırlık yaptım. Onları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şöyle başlayayım. <clears throat> Ülkemizde hayat. Evet, iki B sınıfı, hoş geldiniz. Hepiniz yeniden bu üniteyi tekrar edeceğiz. Değişik açılardan bakacağız. Türkiye'yi adım adım gezeceğiz. Evet, çocuklar, Türk bayrağımız ve İstiklal Marşımız. Biliyorsunuz bağımsız olan ülkelerin neleri vardı? Türk bayrağı vardı ve İstiklal Marşı, yani milli marşları vardı. Biz de neyiz? Bağımsız ülke olduğumuz için neyimiz var? Bayrağımız var, İstiklal Marşımız var. İstiklal Marşımızın şairi kimdi? Mehmet Akif Ersoy'du.
Çocuklar şöyle size güzel bir şey hazırladım. Bu değişiğinize gider diye böyle e, hoşça vakit geçirirsiniz. Biraz da eğlenceli olsun istedim. Bizim ülkemiz Türkiye'dir. Türkiye dediğimiz zaman canımız, kanımız, her şeyimiz, çok sevdiğimiz vatanımız. Türkiye çocuklar Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer alır. Biliyorsunuz Asya ve Avrupa kıtası dediğimiz zaman Anadolu tarafı Asya, Trakya, İstanbul tarafı Avrupa kıtası oluyor. Evet çocuklar, dünya haritasında Türkiye'yi görelim. Evet, e, denizlerin arasında kalan yer dünya haritası üzerinde Türkiye'dir. Çocuklar, Türkiye'miz, canımız, kanımız, çok sevdiğimiz ülkemiz, Türkiye'mizin başkenti Ankara'dır. Ankara'yı kırmızıyla işaretledim. Rahatlıkla görebileceğiz. Türkiye'nin orta yerinde yer almaktadır. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Çocuklar şimdi yaşadığın yerin adını soralım. Evet, hepinizden cevaplar geliyor. Nerede yaşıyoruz? Türkiye'de. Cevapları duyuyorum. Türkiye. Ben de Türkiye'de, Malatya'da yaşıyorum. Arkadaşlarınızın, ailelerinizin birçoğu tanıdıklarımız yurdumuzun, ülkemizin değişik değişik yerlerinde yaşamaktalar. Ülkemiz Türkiye, vatanımız Türkiye, yaşadığımız iller farklı farklı olabilir. Ben Malatya'da yaşıyorum ancak akrabalarım Gaziantep'te, İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da yaşamaktalar. Mutlaka sizin de akrabalarınız değişik değişik illerde yaşamakta. Ancak şu anda biz nerede yaşıyoruz? Malatya'da yaşıyoruz. Biraz zaman geçiyor burada. Evet çocuklar, dünyamızın şekline geldik. Dünyamız şekli küreye benzer. Yani top gibidir, topa benzer, yuvarlaktır. Dünya üzerinde birçok ülkeler vardır, birçok e, kıtalar vardır. Bunların üzerinde de birçok ülkeler var. Kıtalar ve kıtaların üzerinde de değişik ülkeler vardır.
Evet çocuklar, ülkemiz dedik neresiydi? Bir daha tekrar edelim. Türkiye. Neresiydi ülkemiz? Türkiye. Türkiye'mizin, ülkemizin başkenti neresiydi? Ankara. Ankara. Evet. Türkiye'nin kalbi nerede atıyor? Ankara'da atıyor. Başkentimiz Ankara. Tekrar edelim. Neymiş? Türkiye'nin başkenti Ankara. Evet. Ankara'yı da Türkiye haritasından az önce gösterdik. Çocuklar, ülkemizin etrafında denizler var dedik. Üç etrafı denizlerle kaplı dedik. Ee, tahtamızda Türkiye olarak kabul edersek üst tarafta biliyorsunuz haritalarda üst tarafta Karadeniz, kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege Denizi, güneyinde Akdeniz yer alır. Kuzeyinde Karadeniz, batısında Ege Denizi, güneyinde Akdeniz yer alır. Evet, ülkemizi küre ve haritadan birini bulduğumuzda çocuklar rahatlıkla ülkemizi bulabiliriz. Örneğin Karadeniz'i bulduğumuzda, Karadeniz'in aşağısına indiğimizde ülkemiz Türkiye'yi buluruz. Ya da Akdeniz'den ya da Ege Denizi'nden birini bulduğumuzda rahatlıkla Türkiye'yi bulabiliriz. Evet, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili dedik. Üst tarafta Karadeniz, batısında Ege Denizi, güneyinde Akdeniz bulunur. Çocuklar, şimdi denizleri söyleyince hepiniz yaz tatilini hatırladınız değil mi? Evet, ben de yaz tatili hatırladım ve denizi, sahili özledik. Yaz tatilinde herkes tatile gidiyor, geziyor, eğleniyor ve deniz deyince e, kum, sahil aklımıza geliyor. Sizler de çok güzel tatili hak ettiniz. Yaz tatilinde en güzel yerleri gezip göreceksiniz.
Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili dedik. Kuzeyinde Karadeniz, <clears throat> güneyinde Akdeniz, batısında ise Ege Denizi yer alır. Karadeniz ve <clears throat> Ege Denizi arasında Marmara Denizi vardır. Çocuklar, Karadeniz'le Ege Denizi'ne açılan küçük bir denizimiz var biliyorsunuz. Karadeniz'den Ege Denizi'ne doğru açılıyor. O denizin adı da küçük bir deniz, Marmara Denizi. <clears throat> Evet. <clears throat> Çocuklar, Türkiye'de yurdumuz Türkiye dedik. Yurdumuzun daha güzel idare edilmesi için küçük illere bölünmüş ve tüm milletvekilleri Ankara'da toplanarak bu illerden gelen sorunları Ankara'da dile getirirler. Kaç tane ilimiz var? seksen bir tane ilimiz var. İllerimiz ülkemizin küçük parçalara ayrılmış küçük küçük şehirlerdir. Evet, Malatya ili gibi, Ankara, İstanbul, İzmir, e, Yozgat, Gaziantep gibi. Şimdi bunu böyle söyledikten sonra bizim ülkemiz Türkiye'dir. Türkiye nereler arasında yer almıştı? Asya ve Avrupa kıtaları arasında yer almıştı. Çocuklar, Türkiye aynı zamanda dünyaya bir köprü vazifesi görür. Nereden? Anadolu'dan Trakya tarafına, e, Asya, Asya'dan Avrupa'ya bir köprü vazifesi görür. Dünyamızda kıtalar ve ülkeler vardır. Çocuklar, harita dediğimizde Türkiye haritası, dünya haritası, bunların üzerinde Türkiye ve birçok kıtaları görürüz. Bu kıtaları gördüğümüz zaman genelde bizler resim yaparken denizleri nasıl yaparız? Mavi yaparız değil mi? Denizleri maviye boyarız. İşte size şimdi onu söyleyeceğim. Dünya haritasını incelediğimizde sular, akarsular, nehirler, göller, denizler genelde mavi gösterilir çocuklar. Ülkelerin yerleri ise genellikle yeşil kullanıldığını görürüz. Daha ileriki yıllarda size harita üzerinde e, dağlar, ovalar, yaylalar, platolar, akarsular, göller ve denizlerin hangi renklerle gösterildiğini öğreteceğim. Şimdilik bu kadar öğrenin yeterli.
Çocuklar, Türkiye'nin komşu ülkeleri diyoruz. Şöyle diyelim, bizim nasıl mahallede, apartmanda tanıdıklarımız, eş, dost, akrabamız ya da komşularımız var ise bizim de ülke olarak ülkemizin, Türkiye'mizin, vatanımızın komşuları vardır. Bu komşularını size tanıtmak istedim. İleriki yıllarda bu komşuların e, özelliklerini, yaşam şartlarını hepsini tek tek öğreneceksiniz. Şimdi bu komşularımız hangileri size sırasıyla söyleyeceğim. Türkiye'nin komşu ülkeleri Yunanistan, Bulgaristan, Gürcistan, Ermenistan, Irak, Suriye, İran'dır. Biliyorsunuz Suriye'de savaş nedeniyle oradan gelen, o ülkeden gelen e, vatandaşlar yurdumuzda e, kendi kültürlerini ve yaşamlarını sürdür, sürdürmekteler. Biz de onlara elimizden geldiği kadar yardımcı olmaktayız. Evet, çocuklar, ülkemiz bölgelere, bölgelerden illere ayrılmıştı. Şimdi bölgeler dediğimiz zaman çocuklar şöyle göstereyim önce. Evet. Karadeniz bölgesi. Adı üzerinde çocuklar Karadeniz, Karadeniz'in olduğu, kıyısı Karadeniz'e olan bölge Karadeniz bölgesidir. Ege bölgesi, Ege Denizi'nin kıyısı olan bölgedir. Ege bölgesi, Ege Denizi'ne kıyısı olan bölgedir. Akdeniz, Akdeniz çocuklar biliyorsunuz güneydeydi. Güneyde olan ilimiz, bölgemiz Akdeniz bölgesidir. İç Anadolu bölgesi az önce söylemiştik. Ankara nerede? İç Anadolu bölgesinde. Evet, Ankara Türkiye'nin kalbi demiştik. Nerede? İç Anadolu bölgesinde. Marmara bölgesi. Az önce söylemiştik çocuklar. <clears throat> Karadeniz'i Ege Denizi'ne bağlayan küçük bir denizimiz var demiştik. Marmara Denizi. Marmara Denizi'nin olduğu yere Marmara bölgesi diyoruz. Şimdi geldik Doğu Anadolu bölgesine. <clears throat> Çocuklar, Doğu Anadolu bölgesi bizim yaşadığımız ülkemiz Malatya'nın bulunduğu bölgedir. Malatya'mız Türkiye'nin en önemli şehirlerinden biridir. Kayısımızla ünlüyüz. Malatya'mızı çok seviyoruz. Geldik çocuklar Güneydoğu Anadolu bölgesi. Güneydoğu Anadolu bölgesi aşağıda Akdeniz'den biraz ileride, Akdeniz bölgesinden biraz daha ileride yer alır. Güneydoğu Anadolu bölgesi, benim vatanım Gaziantep orada. Ee, baklavamızla, fıstığımızla meşhuruz. Antep'i de, Gaziantep'i de çok seviyorum. Vatanımı, ülkemi, ilimi çok seviyorum. Çocuklar, her bölge birbirinden farklı güzellikler barındırır. Her bölgeye gittiğimizde çok güzel özellikleri vardır. Adeta bizi büyüler. Şimdi ülkemizde birçok tarihi ve turistik yerler vardır. Bu tarihi ve turistik yerler ülkemiz geniş bir coğrafya üzerinde kurulmuş köklü bir tarihe sahiptir. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim biz tatillerde bu güzel yerlere, turistik yerlere gittik, tarihi yerleri gezdik diyeceksiniz. Ne kadar güzel. Ben de fırsat buldukça yaz tatillerini değerlendiriyorum ve mümkün olduğu kadar tarihi yerleri gezmeye çalışıyorum. Şimdi sizlere bu gezilecek, görülecek yerlerden örnekler vereceğim. Pamukkale Travertenleri, Nemrut Dağı, Sümele Manastırı, Kapadokya, Safranbolu, Ayasofya Camii, Balıklı Göl, Efes Antik Kent, Ihlara Vadisi, Muğla Ölüdeniz, Aspendos, İshakpaşa Sarayı, Ağrı'da. Evet, gezilip görülecek yerlerden size örnekler verdim. Mutlaka gitmişsinizdir. Git, gitmediğiniz yerlerde varsa mutlaka gezip görün. Çocuklar, şimdi Türkiye'nin doğal ve tarihi güzellikleri hakkında kısa bir video izleyelim.
Evet çocuklar, güzel bir Türkiye'yi gezdik, tarihi, turistik yerleri gördük. Ne kadar güzel, gönlümüz açıldı, ferahlandık. Şimdi son sözümü Türkiye'm şiiriyle kapatmak istiyorum. Tabiatta, tarihte eşi yoktur ülkemin. Aşığıyım doğuştan, güzelim Türkiye'min. Antalya, Samsun, Mersin, ne güzeldir Marmaris. Fethiye, Kemer, Bodrum, masmavidir Akdeniz. Medeniyet fışkırır, toprağından taşından. Selçuk, Efes, Bergama, sanki müze doğuştan. İncisidir İstanbul, her yönüyle dünyanın. Hayranıyım Bursa'nın, Edirne'nin, Konya'nın. Diyarbakır, Ankara, hepsi başka güzeldir. Pamukkale bembeyaz, ıhlara şaheserdir. Dört mevsim yaşarsın, aynı günün içinde. Erzurum'da kar yağar, güneş açar Mersin'de. Dedikten sonra hepinizi çok öpüyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşça kalın.